Merhaba dostlarım, bir ayet bir yorum videolarımın bir yenisiyle karşınızdayım. Bu videomda sizlere Yasin suresi altmış dokuz ve yetmişi okuyacağım çünkü birbiriyle bağlantılıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Biz ona şiir öğretmedik, bu ona yaraşmaz da. O sadece bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır. Bu diri olanları uyarmak ve kafirlere de azap sözünün hak olması içindir. Şimdi sevgili dostlarım, Yasin-i Şerif'i hepimiz okuruz, ölülerimize de göndeririz, kabirlerde de okuruz, evlerimizde de okuruz. Halk arasında Yasin suresinin Kur'an-ı Kerim'in kalbi olduğundan bahsedilir. Ama bu ayetlerde o kadar ilginç bir şey var ki, bu ayette çok açık bir şekilde Allah Kur'an-ı Kerim'i dirileri uyarmak için gönderdiğinden bahseder. Şöyle söyleyeyim sizlere, Kur'an-ı Kerim mesaj kitabıdır. Yoksa güzel seslerle seslendirip de duygulanacak, ölülerimize gönderilecek bir kitap değildir. Şöyle söyleyeyim sizlere, Kur'an-ı Kerim mesaj kitabı değil mi? Ölen insanın bu dünyayla alakası kaldı mı? Kalmadı. Peki ona mesajı nasıl göndereceksin sen? Yasin suresinde ölülere faydası olan bir tane ayet bulun, ben de dediğimden vazgeçeyim. Peki diyeceksiniz ki biz ölülerimize Yasin okumayalım, Tebareke okumayalım, ne yapalım? Tabii ki duamızı edeceğiz ölülerimize. Onlar için Allah'tan af ve mağfiret dileyeceğiz kendimiz için de. Ama Yasin-i Şerif'in ölülerimize hiçbir faydasının olmayacağını, Yasin-i Şerif'i beş dakikanızı ayırıp mealini okursanız emin olursunuz, öğrenirsiniz. Benim yalan söyleyip söylemediğimi de siz de öğrenmiş olursunuz. Sonuç olarak Kur'an-ı Kerim ölülere gönderilmek üzere gelmiş bir kitap değildir. Dirileri uyarmak üzere gönderilmiş bir mesajdır. Bizim hayatımızı düzenleyen, günahlarımızı, sevaplarımızı, emir ve yasaklarımızı, hayatımızı düzenleyen bir kitaptır. Ölülere hiçbir faydası olmayacağı çok açıktır. Tabii ki bu benim yorumumdur. Katılıp katılmamak sizin elinizdedir. Bir başka videoda buluşmak üzere, hoşça kalın dostlarım.